Efendim şimdi ekonomiden konuşacağız. Dünya ekonomisinden konuşacağız. Trump'ın açıklamaları, işte ek gümrük vergileri derken piyasalarda epey bir çalkantı var. Ve Trump koltuğa geçtiği günden bu yana da adından oldukça söz ettiriyor. Özellikle ekonomi boyutunda. Peki dünya ekonomisine savaş mı açtı Trump diye soracağız. Konuklarımız var. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte ve dış politika analisti Erhan Yıldırım bizimle birlikte. Her iki konuğumuza da hoş geldiniz diyoruz. Erhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Meltem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Muhammed Bey sizler de hoş geldiniz.
İyi yayınlar dilerim.
Şimdi hemen ortaya da bir görüntü verdik, görüyorsunuz. Şu kırmızı olan görüntü. Şu anda e, e, A B D'de piyasalar daha açılmadı ama bunlar son veriler. Yalnız öyle veriler ki tarihi e, diyebileceğimiz nitelikte görüntüler. Peki neler oluyor? Neler oluyor? Hemen bir başla bir, bir önce bir analiz edelim bunu, analiz edelim. Sonra da bir ekonomideki yansımasını konuşacağım. Ne oluyor gerçekten?
As, as, aslında evet evet bugün aslında Muhammed Bey'le de beraber olmak daha güzel.
Neden Trump böyle bir geride durmuyor?
Çünkü güzel bir e, ortam olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Burada Trump'ın yapmak istediği iki bin yirmi altı yılına kadar eğer yapmak istediklerini, yani harcamalarını azaltıp e, gelen parayla nötr hale getirip bir de uzun vadede tekrardan borçlarını yapılandırmaya gidecek. iki bin yirmi altıya kadar dokuz trilyon dolar civarında bir yapılandırmaya gitmesi gerekiyor ve bunu da bilerek zaten Merkez Bankası'na bir çağrıda bulundu. Tam zamanı, bak borsa düşüyor. üç trilyon dolar ciddi bir kayıp var. Faiz oranlarını düşürmeye çalıştıracak ki bunu da uzun vadede panik havasında olacak olan insanlar, belki Muhammed Bey daha çok güzel yatırım tavsiyesi verecektir ama önemli olan burada freni pompalaya pompalaya panik yapmadan gelecek olan e, günler, günlerde altı ay sonra yapılacak olan tekrar yapılandırmalar Amerikan ekonomisinin ciddi katkıda bulunacak. Bu on defa denenmiş bu hadise. Sadece on sekiz ay süren bir AIDS virüsüyle mesela pandemilerde yapılan her şeyde altı ay sonra tekrardan güçlenerek çıkmış. O yüzden Merkez Bankası her şeyde altı ay sonra tekrardan güçlenerek çıkmış. O yüzden Merkez Bankası'na bir çağrıda bulunuyor. Aslında bizim Türkiye'nin iki bin ikide iki bin dörtte yaptığımız hadiseyi şu anda Amerika tekrardan yapıyor. O yüzden alımların güçlenmesi için ek vergiler getirerek daha çok bu ülkelerde şu ana kadar elli tane ülke Trump'la oturup anlaşmaya karar vereceklerini söylüyorlar. Bu ne anlamına geliyor? Çünkü mesela bir Kamboçya, e, Bangladeş, Pakistan'da yapılan ucuz üretimler Amerika'nın içeriye gelirken mutlak surette daha ucuza geliyordun. Buna ek tarifler getirerek, ek vergiler getirerek buraya biraz da yatırımcıları, Bangladeş'te yapılan yatırımları aslında gel Amerikan firması olarak Amerika'nın içinde yap demek içinde bazı vergi sistemlerinin biraz daha ek vergiler getirdi. O yüzden bu bir süreç. Bu süreç içinde Trump hep bunları zaten söylemiştin. Bu masrafları kısıtlayacağını da söylemiştin. Bunu bir süreç olarak takip edersek arka arkaya mesela Warren Buffett bunun, bununla ilgili de ayrı bir açıklama yaptı. Trump doğru yolda gidiyor ki Muhammet Bayram Warren Buffett'ı çok iyi biliyor. İyi bir yatırımcı, iyi bir daha önceden de nakde geçen birisiydin seçim öncesi. Şimdi seçim sonrasından sonra nedir? Amerika'nın parasını biraz daha ucuzdan satarak tahvilleri yönlendirip oradan bir kârla çıkmaya çalışacağını söyleyebiliriz.
Şu an A B D içinde de kendi içinde bir karışıklık da yarattı aslında. Hani Trump istifa bayrakları da açıldı. Biraz protestolar da var A B D'de. Bundan sonrası için ne olacak merak ediyorum. Hazır elimde kalem de varken Çin olan kısmını da soracağım. Çünkü Çin'de epey bir küçümsedi. Ama Muhammed Bey şunu bir soralım. Ee, Muhammed Bey, şimdi dünya ekonomisi hakikaten sarsılmış durumda. İşte önce Amerikan ekonomisi, önce Amerika diyerek e, zaten başa geçen ikinci kez e, yeniden başkan seçilen Trump bu kez çok büyük bir çalkantıyla gündemde, ekonomi çalkantısıyla. Ne olacak sizce? Yani dünya ekonomisine hayır en büyük biziz mi demek istiyor? Ama bu kendi ülkesini de sarstı.
Aslında evet, Erhan Bey de anlattı. Burada Trump doğru yapıyor. Warren Buffett'ın zaten öngörüleri de bu yönde. Trump doğru yapıyor çünkü eğer Trump iki bin yirmi altı yılına kadar eğer Çin'i geçemezse Amerikan ekonomisi diye bir şey kalmayacak. O yüzden Trump şu anda tabiri caizse hep yayınlarımızı söylüyoruz, veresiye defterini açtı. Yani e, Suudi Arabistan'dan beş yüz milyar dolar alacaktı. Hayır, sen bize bir trilyon dolar ver dedi. Yine Bahreyn Prensi ülkesine geldiğinde, Beyaz Saray'a geldiğinde yedi yüz milyar dolar paranız varmış. Bu sizin için çok büyük para. Ziyarete geleceğim dedi. Aslında Trump şu anda veresiye defterini açtı. Peki veresiyelerini toplayamazsa, yani bugüne kadar dolar para, dolar basma gücünden kaynaklı dağıttığı parayı geriye toplayamazsa ne olacak? Açıkça açık söyledi zaten. Avrupa Birliği'ne bizi soymuşsunuz dedi. Kanada ve Meksika'yla yine anlaş, ilk göreve geldiği günden itibaren Kanada'ya elli birinci vilayet yapacağım dedi. Ama ne oldu? Kanada ve Meksika'ya ek ilave tarife açıklamadı. Burada Trump öncelikle size bahsetmiş olduğunuz gibi önce Amerika diyor, önce ben diyor. Bir veresiye defterini açacak, toplayabildiği parayı toplayacak. Eğer toplayamazsa ne olur? Şimdi Erhan Bey de bahsetti. Amerika sisteminde şu anda kendi parasını devalüe etmeye çalışıyor. Yani daha güçsüz bir dolar hakim olsun, faizler düşsün, ben de borcumu ödeyebileyim. Yoksa Amerika Birleşik Devletleri kendi borcunu ödeyemeyecek.
Daha önce eski Hazine Bakanı Yellen bunu söylemişti zaten. Şimdi Scott Bessent de aynı şeyi söylüyor. Burada e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın zamanda ödemesi gereken para beş trilyon dolar kısa vadeli borçları. Bunu ödeyebilecekleri borçları yok. Elon Musk da bunu ortaya çıkardı. Tüm bakanlıklar tabiri caizse kafadan daldı. Çünkü Maliye Bakanlığı dahil tüm birimlere kendi ekibiyle beraber araştırma yaptı ve gördü ki bizim ödemiş olduğumuz dış borç savunma sanayine harcadığımız paradan daha fazla. Faiz pardon. Borcun faizi daha fazla. Sonra tabii Elon Musk buradaki baskılara dayanamadı. Ne oldu? Görevden çıkabilirim, ayrılabilirim açıklaması da bulundu ve A B yanaşmaya başladı. Çünkü tüm bu dünya borsayla beraber Elon Musk'ın da serveti eriyor. Peki buradan nereye gelmek istiyor Trump? Burada en baştan bahsetmiş olduğumuz gibi Çin'e ek vergi getirmişti zaten yüzde yirmi. Sonra Xi Jinping beraber anlaşalım, gel toplantı yapalım dedi. Daha zamanı var dedi. Çünkü burada Trump aslında e, iyi bir aslında poker oyun
O halde sözü gelmişken söyleyelim. E, Çin'den kalem alma ayrıcalığı uğruna bir trilyon e, kaybetmeyeceğiz diye bir açıklaması da oldu Trump'ın. Yani Çin'i epey bir küçümsedi ama Çin'e baktığımızda da bir dakikada bir telefon üretebilen bir e, dijital devden bahsediyoruz aslında ama e, Trump'a göre bu böyle değil.
üretim noktasında Çin'le dünya ülkelerinin hiçbirisi yarışamaz. Amerika Birleşik Devletleri dahil. Hem verimlilik var hem ucuz, ucuz iş gücü maliyeti var. Burada Çin zaten bunu aştı. Ama Amerika Birleşik Devletleri kendi iç borcunu ve dış borcunu yönetemezse iflasın eşiğinde. Burada Trump aslında bir poker oyuncusu edasıyla elini göstermeden hareket etmeye çalışıyor ama ekonomik olarak neler yapacağı aslında çok belli. Siyasi olarak belirsiz. Yani Trump bugün Rus-Ukrayna'yı barıştırırım der. Yarın bugün Rusya'yla anlaşamadım der. Siyasi olarak ne yapacağı belli değil bana göre. Ama ekonomik olarak çok belli. Çin'le de anlaşacak, Avrupa Birliği ülkeleri de anlaşacak ama neleri alabilirim? Bu anlaşma beraber neleri kopartabilirim onun peşinde. Yoksa ekonomik olarak savaş açtı Çin'e ve diğer Avrupa Birliği ülkelerine. Eğer tarifelerde anlaşamazsa, geri adım da atamazsa, şimdi yüzde elli dördü yükselttiği Çin'le alakalı bir tarifesi var. E geri adım atamazsa ne olacak? E, burada bu işi maalesef ne paklıyor? Allah göstermesin bir atom bombası ya da büyük bir savaş paklıyor. Yani bu işin sonunda eğer Trump kendi ekonomisini düzeltemezse, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisini düzeltemezse bu işin görüneni e, burada maalesef savaş. O yüzden e, Çin, mesela Çin borsaları Trump göreve geldiğinden beri
Şu an aslında ülkeler arasında bir savaş, yani ekonomik savaş var, devam ediyor. Yani artık yeni düzende zaten bence savaşlar ekonomik oluyor.
Erhan Bey daha iyi açıklar ama tabii ekonomik savaş devam etmekle birlikte eğer Amerikan ekonomisi e, kendi ekonomisini düzeltemezse bunu maalesef bir savaşla birlikte nihayete erdirir. Çünkü silah satmak zorunda, ekonomisi böyle toplayabilir ancak.
O yüzden Trump bunu çok iyi gördü ve savaşa giremeyeceği için de önce söylemiş olduğumuz gibi veresiye defterini açtı. Borç paralarını toplamaya çalışıyor verdiği. İşte Avrupa Birliği'ne diyor ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz sizi koruduk. Artık kendi başınızın çaresine bakın. Hatta tüm dünya ülkelerine siz baş, kendi başınızın çaresine bakın diyor. Tabii Erhan Bey daha iyi açıklayacak dış politikada ne yapmaya çalıştığını. Ancak Trump'ın öncelediği şey şu anda Amerikan ekonomisi ve Trump'ın aslında o göreve geldiği günde vermiş olduğu fotoğrafta biz bunun emaresini izledik. Jeff Bezos olsun, yine diğer milyarderler olsun, hepsi arkasında Trump'la beraberiz fotoğrafı verdi. O yüzden bu Trump'ın tam da bahsetmiş olduğu gibi bu bir geçici bir dönem. Bakın kendisi golf oynamaya gitti. Turnuvada galiba finale yükseldi. Yani Trump'ın gündemi bu değil. Bu ortalığa işte fili züccaciyesi dükkanına soktu Trump. Herkes aman ne yapacağız telaşında ama yine tekrar düzeltecek olan yine kendisi diyebiliriz.
Artık ekonomik savaşlar gündemde değil mi?
Şöyle aslında Muhammed'in oradan bıraktığı yerden devam etmek istiyorum. Yani Trump burada kiminle savaştığını e, ortaya koyacağız. Buradaki savaştığı kişiler zaten e, belli sistemlerde uzun vadeli yatırım şirketleri vardı. Mesela BlackRock gibi şirketler. Biz normalde zaten önünde gördüğümüz Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg, bunların hepsinin arkasında kayıpları olan şirket, şirketler aslında BlackRock.
Çok büyük kayıpları var bu arada bu saydığınız isimlerin.
Yani onları fonlayan daha büyük olan firmalar. Şimdi mesela Panama kanalını ne yaptı BlackRock? Tekrar geriye alıp oranın şirket yönetimini ve ondan sonra Amerika'ya devrettiğini, yani yine şu anda otomatik olarak Amerika'nın eline geçti. Burada Grönland'a baktığımız zaman oradaki insanlarla görüşülüyor. Bir grup deniliyor ki, ben Danimarkalı bir turistle görüştüm bu tatilde. Dedi ki oraya girsek savaş çıkar dedi. Yani o insanlar orada evet ama dedi biz sadece onlara para veriyoruz. Onlar gece gündüz keyif yapıyorlar dedi. Yani orada kandırıldıklarını aslında oradaki yerel halkı kandırdıklarını söylemiş oldular. O yüzden Amerika'nın zaten hem dışarıda hem içeride çok ciddi bir kaybı var. Amerika iki bin yirmi beşin Ocak yirmisinde Hazine Bakanı bir yazı yazı bıraktı. Yazı yazarak dedi ki buradaki dedi Amerikan devletinin artık bu saatten sonra parası yoktur dedi. Hı. Burada yapılan şeyler deşifre olmalar. Yani Elon Musk'ın ve onun yanındaki bütün ekipler bunlar canlı yayın yaptılar ve orada da tek tek açıkladılar. Şöyle düşünün. Amerika'daki bir Amerikan vatandaşı ile sınırdan geçen bir göçmenin sadece Amerika'daki yaşayan kişiyle aynı haklara sahip olduklarını ve milyonlarca insanları e, kimlik kartı verdikleri ortaya çıktı. Bunu da sosyal sigorta üzerinden yaptığı ortaya çıktı. Yani sadece birçok şey ortaya çıkartmış oldular. O yüzden belki şu anda da bakın şeyde geldi.
Şu The Time dergisinin manşetini de değerlendirmek istiyorum aslında. Şimdi diyor ki ekonomide büyük sıfırlama olacak. Ne demek büyük sıfırlama olmak?
Şöyle bu zaman zaman olan elli, altmış, seksen, yüz yıllar arasında böyle birkaç defa ortaya çıkan bir hadise. Bunu yaparak Avrupa bunu yapacak gücü yok. Avrupa'nın bunu yapması için sadece ve sadece bir yerle savaşa girmesi gerekiyor. Yani Rusya'ya karşı bir saldırıda bulunması gerekiyor. O yüzden zaten bir savaşın bir anda dur, durulmadığının sebebi de bu küresel takım zaten bu savaşı isteyerek daha da kaos haline götürüyorlar. Çünkü içeride Avrupa'da e, şirketlerin de birçok şirketler artık eskiye nazaran güçlü olmadığı ortaya çıktı. Çin'in güçlenmesiyle Avrupa'daki pazarın da elinden almaya başladılar. Avrupa araba piyasasını Çin oraya baskı yaparak içeri girmek istiyor. O yüzden Amerika'nın karşılığında da Amerika'da da aynı ticari savaşta belki büyük bir sıfırlanmaya, yani borsaya daha da dibe çöktürerek belki dijital bir para geçişi olabileceğini düşünüyorum. Yani bir, yeniden bir dünya düzeni kuruluyor diyelim ve bu dünya düzeni aslında şu anda Avrupa'daki, e, Avrupa'daki ve Amerika'daki bulunan milliyetçi olan bir kanat bunu bambaşka bir yere çekmeye çalışıyorlar.
Yani bu büyük sıfırlamayı Trump mı inşa etmiş olacak?
Trump değil, bu, bu onun aklı değil. Trump kendi ülkesi için yapılacak olan e, sistemle çar, e, çarpışıyor. Zaten Great Reset dediğimiz hadise, büyük sıfırlanma e, son altı yıldan beri çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Herkesin önüne çıktı. Büyük sıfırlanma olacak olacak diye hep bunlar konuşuluyordu. Times'ın bugün bunu yapması hiçbir şey değil. Ön, bir ön, öngörüsü değil yani.
Kapağı yap.
Aslında biz bunu altı seneden beri duyuyorduk. Sen de görmüşsündür sosyal medyada büyük sıfırlanma geliyor diye.
Niye şimdi peki?
Niye şimdi? Çünkü artık Trump aslında yapması gereken şeyi, mesela bütün siyasetçiler Amerika tarihinde hep Trump'ın söylediklerini söylemişler yönetime gelmeden önce, ama hiçbirisi tekrar, sadece Trump evet.
Yani o zaman kendince dünyayı mı resetliyor Trump?
değil bu. Buradaki bu bir başka bir aklın tekrardan sıfırlanması, çünkü herkes kendi elindeki varlığının, üretiminin ne kadar değerli olduğunun, tarımın, İşte oradaki küresel takıma karşı daha ulusalcı gruplar diyelim.
Kim bunlar peki?
Buradaki küresel takımın yapmak istediği büyük sıfırlanma. Belki bu iki bin yirmi altı iki bin otuz hedefleri vardı biliyorsun. Dünyayı iklim krizi anlaşmalarıyla işte birçok şeyi kontrol edebilecekleri, hayvanları, tarımı kontrol ederek birçok üretimi engelleyebileceklerini söyleyen bir takım akıl vardı.
Hı hı.
iki bin otuz hedefte. Buradaki akıl acaba aynı akıl mı ya da Trump'ın desteklediği akıl bunlara karşı mıdır onu göreceğiz. Yani Great Reset'in arkasında Trump vardır diyemeyiz.
Ekonomideki o büyük sıfırlamayı sormak istiyorum Muhammed Bey. Yani çok önemli bir dergi, The Time dergisinin artık kapağı haline gelmiş. Yani büyük sıfırlama ee, çok iddialı bir söylem. Ne olacak yani büyük sıfırlama derken neyi kastediyorlar?
Meltem Hanım, bu zaten yıllardır konuşuluyor ve bunun provaları zaten yapıldı. Nasıl yapıldı? Pandemiyle yapıldı. Pandemiyle birlikte tüm dünya ülkeleri aslında paranın bir, bir şey ifade etmediğini, evlerde sadece bir hapla beslenebileceğimizi ortaya çıkardı. Yani aslında bununla birlikte de yine hatırlarsanız mavi ekran krizi yapıldı. Ve Rusya oradan kendi e, kapalı kutu devresi olduğu için kurtuldu. Ama diğer dünya ülkeleri bir gün uyandı, mavi ekranla karşılaştı. Mavi ekran ne oldu? Uçaklar uçamadı, borsa çalışamadı. İşte büyük sıfırlamada şu: bir uyanacağız, hiçbir varlığımız yok. Ya da varlığımız olsa bile hiçbir parasal karşılığı yok. İşte tabii Erhan Bey daha iyi açıklayacaktır ama burada aslında küreselciler...
Siz ne kadar övdünüz bugün birbirinizi, gözümden kaçmadı bu arada.
E şimdi iki Denizliliği bir arada görmek
Bu burada bir Denizli lobisi
Evet, tam onu diyecektim.
zordur.
sezdim bu arada.
<laughs> Şöyle elektriklerin kesilmesi dair.
Peki.
Şimdi biz bunları söylediğimiz zaman bazen komplo teorisi oluyor ama biz bunları söylemiyoruz.
Evet.
Amerika'nın devlet başkanları, birçok devlet başkanları çıkıp bir gün elektrikler kesilirse hazırlıklı olmamız gerekir, ne yapmamız gerekir diye bunu aylar öncesinde zaten basın toplantılarında kendileri söylüyorlar.
Ne yaparız?
Yani biz şimdi İngiltere Savunma Bakanı diyor ki üç günle beş gün arasında gıdalarınızı stoklayın, hazırlıklı olun dediği zaman bu da aslında komplo teorisi gibi ama bunu yapan kişi Savunma Bakanı. Yani Almanya'nın Savunma Bakanı hazırlıklar yapılsın diye hep öngörüde bulunuyorlar. Çünkü evet planladıkları bir şeyler var. Hı hı. Ve bunlar gerçekten tekrardan ekonomiyi kontrol etmek için, sahayı kontrol etmek için, hayatınızı kontrol etmek için bunları aslında biz nasıl hazırlıklı olmamız gerekiyor onu konuşuyoruz.
Pekala.
Tabii burada aslında bize insan oğluna çip taktıktan sonra bu son bulacak, onu bilmiyoruz. Yani artık işin boyutu oraya gidiyor. Çünkü Elon Musk diyor ki insanlar üzerine, beyin üzerine çip konuşmaya başladık diyor. Ya da Elon Musk dünyada bütün savaşları koordine edebilecek hale geldi. Neden? E, roketlerle beraber, uydularla beraber e, Ukrayna'ya diyor ki bir gün diyor senin bütün e, iletişimini kesebilirim de uydu üzerinden. Yani aslında dünya gerçekten büyük sıfırlanmaya hazırlanıyor. Burada bence Trump da küreselcilere karşı bunu savaş yapıyor. Çünkü Trump da bir milyarder ve bu milyardere, ha, milyarderin büyük sıfırlama hazır olması için kendini başka alana itmesi lazım. Şimdi gayrimenkulünüz var ama para etmiyor değil mi Erhan Bey?
Mesela Charles Schwab, bak evet, evet Dünya
Yani büyük sıfırlama olursa parası kaybolacak Trump'ın.
Dünya Ekonomik Forumu'nun başkanı Charles Schwab emekliliğe ayrıldığını söyleniyor. Yani bugüne kadar bütün siyasetçileri kontrol eden bir sistemin başındaki adamdı. Bizim dünya üzerinde uluslararası arenalarda gördüğünüz bir genç nesil var ve biz bu insanlarla hep onları yetiştirdik dedi. Kimdi bunlar? Söyleyelim. Macron, Justin Trudeau. Bu Charles Schwab'ın kendi prensleriydi ve onları hep yetiştirmişlerdi ve dünyaya bir sistemle yönetmeye çalışıyorlardı. Bu sisteme karşı savaş var. Eğer daha net anlatılması gerekirse burada dünya düzenini savaşlarla, ilaçlarla, insanları zehirleyerek bir yönetim şekliyle hep bir kontrol altında yönettiler. Buna karşı karşısına geçmiş, artık biz bunları istemiyoruz ve ekonomik bağımsızlığımızı istiyoruz. Kendi özgürlüğümüzü istiyoruz. Savaş istemiyoruz diyen bir sistemle karşı karşıyalar.
Trump var aslında. Değil mi Erhan Bey?
Trump var.
Bunları istemeyen bir Trump var.
Bunun adı Trump. Yani bunun adı isterse Mehmet olsun, Ahmet olsun. Bunu anladığımız zaman herkes kendi harcamalarını bilen, kendi ihtiyaçlarını bilen ona göre hazırlıklı yapar. Çünkü Amerika diyor ki dışarıdan alacağın ürün değil, benim içeriden alacağım. Biz de öyle yapmamız gerekmiyor mu Türkiye'de? Kendi üretimimizi, kendi e, ana malzemelerimizi, kendi burada yapılan işleri aldığımız zaman biz kendi ülkemizde daha da fazla katkıda bulunuyoruz. O yüzden ne kadar fazla çalışırsak ekonomiye o kadar katkıda bulunuyoruz. Yani üretimimizi çok daha artmamız lazım ve ona göre de vergi serbestliği gelmesi gerekiyor. Bazen katkı gelmesi gerekiyor. O zaman daha da güçlü olacağımızı düşünüyorum.
Hiç şüphesiz. Son bir dakikam kaldı. Türkiye'ye yansıması ne olacak bunun?
Türkiye zaten bu oyunu çok baştan gördü ve savunma sanayinde gerçekten tüm dünya ülkelerinin gururla bahsettiği, bizim açımızdan gururla bahsettiği bir olaya imza attı. Ve yüzde seksen beş millilikle birlikte biz artık kendi savunma sanayimizde yerli milliliğimizi artık ilan ettik. Ama burada Türkiye bence kazanç çıkacaktır Meltem Hanım. Çünkü Amerika'nın şu andaki politikaları Avrupa Birliği'ni bitirme yolunda. Bu İngiltere daha önceden bunu öğre anladı ve Brexit yaptı, çıktı. Ve bu savaştan Amerika mı, Çin mi e, kazanç çıkacak dersek ikisi de kazanç çıkamaz. Ancak burada Trump eğer, tabi biliyorsunuz Simpsonların da kehanetleri var on iki Nisan'la alakalı. Trump e, burada John F. Kennedy'nin ölüm belgelerini açıklamasıyla birlikte aslında bakın ben küreselcilere savaş açtım. Eğer başıma bir şey gelirse bundan dolayı açıklamasını yaptı. Eğer Trump da o başarılı, savaştan başarılı çıkarsa bununla beraber Türkiye'de düşük tarifeyle birlikte yeni bir kazanç kapısına yol açacaktır.
O,
Çünkü her kriz bir fırsat yaratır. Çin'deki üretim, Rusya'daki üretim, Uzak Doğu'daki üretim, Orta Asya'daki üretim mutlak surette Türkiye'ye kayacaktır. Çünkü enerji arz güvenliğini sağlamış ve milli bağımsızlığını savunma sanayi yolunda ilan etmiş bir ülkemiz var.
o yüzden hızlı e, yemek yiyorsak e, Beyaz Saray'daki mutfaktan yemek yemiyor. Zehirlenme krizi olduğu için. Yani gece gündüz dışarıdan yemek getiriyorlar.
Evet.
Pekala. Dış politika analisti Erhan Yıldırım bizimle birlikteydi. Erhan Bey, teşekkür ediyoruz. Ve ekonomist Muhammet Bayram da bize ekonomik olarak bir yorumda bulundu. Muhammet Bey, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz Meltem Hanım.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.